Bugün en güzel saçı bence ben yaptım. Çünkü günlük hayatta kullanabileceği bir saç, istediği de bir saç. Yani günlük hayat, sonuçta biz burada şov yapmıyoruz. Hani renkli renkli saç yapalım, şov saçları yapmadığımız için günlük hayatta kullanabilecek en güzel renk ve saçı ben yaptım.
Hemen son takımın modeli Behiye Hanım geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Ayna kapansın ve Behiye Hanım kendine baksın. Buyurun.
Pamuk Prenses'e dönmüşüz Ramazan.
Behiye Hanım sizi şöyle alabilir miyim?
Emir erim Ramazan.
Ne dediniz anlayamadım bir daha.
Pamuk Prenses gibi olmuşuz.
Yani beğendiniz mi?
Prensessiniz zaten.
Nasıl buldunuz kendinizi? Bize biraz anlatır mısınız?
Vallahi renk biraz fazla cascavlı mı olmuş bence?
Siz nasıl buldunuz?
Fazla frapan.
Az bile size.
Ekrandan bakabilirsiniz kendinize.
Bence de.
Saçlarınıza ya da aynayı vereyim tekrar. İsterseniz.
Biraz kızdım.
Kızdınız mı?
Evet.
İstediğiniz gibi olmadı mı?
Uçlar kızıl duruyor.
Uçları sarı.
Kızı.
Şaka şaka. Süper, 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 süper.
Hayır. Özge Hanım. Bakın.
Ramazan Bey'e bir ilk yardım.
Hayır. Fırçayı verir misin?
Çünkü kalbi durdu.
Hayır. 9 ton açtım ya. 9 ton. Bu bir saatte açılıp 9 ton açıyorsunuz ve boyası var. Fönünü bile doğru yetiştirdim.
Şaka yaptım.
Yani bu rekor yani Allah aşkına bakın saçta açılmış açıcıyla bu saç.
Çok beğendim.
Alışık olmadığım bir renk ama güzel oldu.
Peki makyajınızı nasıl buldunuz?
Evet, makyajı da güzel yaptılar. Renk olarak, ton olarak beğendim. Yani 5 diyorum.
<laughs> Oo, bak bu kadar. Puanım bile ne kadar hızlı geliyor bakar mısınız?
Bu ne hız? Bu ne hız?
Puan erken geldi.
Aynen.
Erken geldi. Özür dilerim.
Hiç önemli değil. Önemli değil. Siz de herhalde yaptığınız işten zaten memnunsunuz söylediğiniz üzere.
Yani modelimiz diyor ki yoruma kapalıyız, 5 puanla bitirdik diyor.
Tam değil aslında Özge Hanım.
Yani modelimiz bunu söylüyor.
Şimdi ben kendimi yargılamayı da seviyorum.
Arkadaşlar.
Şimdi zamana ihtiyacım vardı. Saçta kusurlar var. %20, %80 tamamlandı. Daha tam değil, olmadı. Bu da zamandan dolayı. Saçta tabii kusurlar var. Onu da arkadaşlar herhalde Göz önünde bulunduracaktır. Siyah saçı açıyorum çünkü. Yani siyah saçı açmak, bu tona getirmek ve hırpalamadan işim zordu biraz.
Peki.
Ama %20 daha ihtiyacım vardı. O da zamandan dolayı.
Kıyafetleri ona göre seçeceğiz demek ki artık yani.
Tabii ki, tabii ki.
Peki.
Ben yoruma girebilir miyim Özlem Hanım?
Evet buyurun. Yorumlara başlayalım.
Öncelikle emeğine sağlık. Yani onu es geçemem.
Sağ ol. Tabii ki. Sağ ol.
Sonrasında zor saç diyorsun da hani siyahtan diyorsun. Tamam. Yani bu hepimizin yaptığı işlemler. Yani siyah da olabilir.
Zor değil mi siyahtan? Boyalı saç bakın.
Hayır, ama şimdi hayır.
Zor değil mi Güven?
Efendim?
Zor değil mi boyalı saçtan?
Ama zaten çoğunlukla açmalarımızı biz siyahtan yapıyoruz yani genelde.
Ama yarışmada 2 saat zamanım var. Bunları da göz önünde bulundurun.
Ama yapacağın renk, ya şimdi küllü yapsa yapabilir miydin siyahtan açıp?
Ya yetiştiremezsin, imkansız boyalı saçı.
Yani şimdi renk de müsait yani. Şimdi açılmış bir saçın üzerine vuracak güzel bir renk yani.
Ya şimdi ama emek, şimdi buradaki siyahtan dönüp,
O emekse hepimizin, o kızın da emeği var. O arkadaşımın da emeği, hepimizin emeği var. Yani bak bir dinle ben bir anlatayım.
ya şimdi bakın zor bir saç. Siyahtan dönmek kolay mı arkadaşlar? Lütfen bunu göz önünde bulundurun.
Dinle ben bir anlatayım şimdi. Bak şimdi teknik olarak diyorsun ya abicim, anlatayım.
Buyur.
Saçı açarken tamam açtın ama saçın uçlarında kızarıklık daha kaldı.
Tamam.
Tamam mı? Bu zaten belliydi.
Tamam.
Olabilecek bir şeydi. Saçın diplerine zaten hafif boya geldiği için öncesinde saçın dipleri zaten istediğin tonda çıkabilirdi.
Hı-hı.
Bir. İkincisi saçını 9 ton açmadın. 9 ton, 9 ton çok ciddi bir tonlama yani.
Kaç ton açtım?
Anlatabildim mi?
Platine gider ya 9 ton.
Hayır. Platin 9 oluyor mu?
Yani 9 platine yaklaşır.
Bu saç bakın.
Yani 9, yani 9 ton değil ama 5 ton falan açtın. 6 ton açtın. Hadi atıyorum, anladın mı? Anlatabildim mi? Yani uygulayacağın renge göre. Ama uçlarda kızarıklık kaldı. Yani temiz bir renk değil.
Ekrana gelecek ne kadar açtım.
Hani bana dedin ya işte açtığında işte boyadın, gerek yoktu. Öyle olurdu böyle olurdu. Ama benimki en azından temiz renk. Açsam da kolay da olsa tek renk çıktı.
Bir eğitmensin.
Ama seninkisinde şimdi ekranda ışıklar altında tamam çünkü renk zaten belli, anladın mı?
Mavi bakın. Bir eğitmensin.
Yani bu renk gösterir zaten.
Beğenmedin mi?
Beğenemedim.
Evet, 9 tona kadar açmışsın. Siyahtan dönmek gerçekten zordur. Fakat 9 tona açarken 9 rengi boyamışsın saçı.
Öncü nasıl buldun?
Ya şimdi yapılacak tek şeyi yapmış zaten. Siyahtı saç, açma boyama yapmış.
Hı hı.
9 ton açmamıştın. Ama yine yani yapacak bir şey yoktu aslında. Bu bizim burada tek eleştireceğimiz tek renk verebilirdi bize. Onu vermemiş. Tek kusuru o zaten.
Evet. Ama işte açmada da o önemli biraz.
Ha, değişmiş ama şöyle de bir şey var.
Açtıysan.
Hepimiz bir emek verdik zaten.
Evet.
Bizim çok seçeneklerimiz vardı. Sen ombre yapabilirdin. Ben dibini kumral yapıp ucunu küllü yapabilirdim.
Aynen. Evet. Evet.
O hiçbir şey yapmasın zaten. Bunun ama sadece açma boyama yapması lazımdı. Onu yapmış.
Değişmiş mi? Değişmiş.
Yani.
Peki Özlem, makyaj nasıl olmuş?
Makyaj evet çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Yani saçla makyaj birbirini tamamlamış.
Aa harika.
Peki Çiğdemciğim sen?
Normal şartlarda makyaj çok güzel ama tabii ki şu dönemlerin makyajı değil. Bu zamanlarda kimse böyle bir makyaj tercih etmiyor.
Ben de etmiyorum normalde ama mankenim istediği için.
Yine manken kurbanı olmuşsunuz.
Evet. Evet.
Bir tek herhalde biz mankenimize söz geçiremiyoruz. <laughs> Yani
Zorlu zorlu mankenimiz zorlu tabii canım, aynen.
hani bir
Ama şimdi modellerimiz ne istiyorsa da onu yapıyoruz yani. Siz de yapıyorsunuz, biz de yapıyoruz.
evet yapıyoruz ama
O da yapmak zorunda yani.
Aynen.
aynen.
Sonuçta o da puan veriyor.
Evet veriyor ama hani güzel zaten mankeniniz o kadar güzel ki yüzü.
Evet.
Aynen. Pozitif.
Tutar.
Pozitif ve aynı zamanda yüz hatları çok güzel, her şeyi kaldırıyor.
Çok güzel, evet. Fazla fondöten falan
Sağ ol, teşekkür
Evet.
sürmüyorum zaten.
ederim.
Yok belli zaten cildi gayet duru
Hı hı.
Evet evet,
duruyor.
Evet.
temiz bir cilt.
Güzel.
Duru bir şekilde ama farlar kesinlikle kullanacağım veya müşterime tavsiye edeceğim, kullandıracağım bir ton değil.
Kesinlikle ben de kullanmam. Ben de.
Kesinlikle.
Emel sen nasıl buldun?
Ben yani renkli. Çok yorum yapmak istemedim nedense bilmiyorum.
Neden? Senin için fazla renkli bir makyaj mı?
Yani saç yüzüne de yansımış. Sanki saçın ışığı yüzüne yansımış. Yani mora mor yani boğdu tamamen renkler.
Bu kötü bir şey mi? Boğdu.
Aynen bir zıt tonu kullanılabilirdi.
Mor değil canım, o pembe.
Yani mor, pembe işte neyse her neyse bilmiyorum renkleri, ben pek anlamıyorum renklerden. O yüzden tona ton olmuş. Tona tonun da tonu olmuş hatta çok iç içe girmiş.
Uyumlu oldu deyin geçin bence.
Bence de yani.
Uyumlu olmuyor işte o her zaman.
Olmuyor mu?
Uyumlu olmuş yani.
Her zaman öyle olmuyor işte maalesef. Yani o zaman direkt mor da giyinseydi tam olurdu. Mor oje, mor ruj, mor saç.
Yo, ojeleri de uyumlu bence. Çok hoş olmuş.
Ben çok boğduğunu düşünüyorum Özge Hanım. Sonuç itibariyle bu.
Peki.
Kısa ve net. Çok aynı tonlar kullanılmış.
Peki o zaman puanlamaya geçebiliriz. Behiye Hanımcığım haftanın ortasında 3. günde kendi kuaförünüze ve makyözünüze kaç puan vermek istersiniz? Gerçi biz bunu duyduk ama siz bize tekrar eder misiniz? Ya da bir fikir değişikliği var mı?
Evet. Gene şaka yapayım mı acaba? <laughs>
Bilmiyoruz, belki de bir fikir değişikliği vardır, bilemeyiz. Son olarak kaç puan vermek?
Yok, fikir değişikliği yok. 5 puan diyorum.
5 puan.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Behiye Hanım da kuaförüm sensin diyor 5 tam puan vererek kendi kuaförüne ve makyözüne. Sizler kaç puan vermek istersiniz? Ramazan ve Saadet'e hemen önünüzdeki kartlara yazın lütfen.
5 de verebiliriz.
Evet, puanları da aldığımıza göre son puanlarımızı aldık. Behiye Hanım sizi şöyle bekleme odasına alalım.
Tamam, teşekkür ederim.
Bugün en düşük puanı Güven ve partnerine, Evrim ve partnerine verdim. Öncü daha iyi hak ettiğini düşünüyorum. Ona fazla puan verdim.
Bakalım haftanın 3. gününde Kim birinci oldu ve kim sonuncu oldu? Herkesin puanlarını topladık. Modeller puanlarını verdi. Takımlar birbirlerine puanlarını verdi. Bakalım bu puanların toplamı üçüncü günde kaç? Üçüncü günün puanları elimde, çok <laughs> ilginç bir tablo doğrusunu isterseniz. Haftanın üçüncü gününde 9 puanla sonuncu olan takımlar.
Lar.
Biz olabiliriz yani.
Lar.
Bu takımlar hangileri olabilir?
Hepimiz.
Bence 3 tane bir var burada bugün.
Hepimiz.
Vallahi 5.
Ben düşük bekliyorum aslında. Çünkü yorumlardan şunu da aldım.
Ben de düşük bekliyorum.
İki arada bir derede kaynadı. Konseptin dışına çıkıldığımız da düşünüldü. Hani makyajlı olsun, saçlı olsun.
Hı hı.
O yüzden arkadaşlar bence bunu düşündüklerinden dolayı bize düşük puan vermiş olabilirler.
Evet, üçüncü günde 9 puanla sonuncu olan iki takım Öncü ve Özlem, Evrim ve Çiğdem.
Tam
Şaşırmadım.
Aa,
düşündüğüm gibi.
Ben şaşırmadım zaten, bekliyordum.
Tam düşündüğüm gibi oldu.
Ama şaşırdım. Oraya şaşırdım yani. Size şaşırdım ben ama ben kendimi bekliyordum açıkçası.
İki takım da 9 puan alarak üçüncü günde sonuncu oldular.
Yapacak bir şey yok.
Yani sonuncu yapabilirler de şöyle bir saçla benim saçım aynı anda sonuncu olması.
aynen.
Orada bir talihsizlik oldu, evet.
Olmadı, evet. Doğru diyorsun.
Bizimki de çok fazla iyi olduğundan böyle oldu galiba.
Yani evet, sizin saçınızın sonuncu olmasına ben de şaşırdım doğrusunu isterseniz, yani yalan söyleyemeyeceğim.
Bugün sonuncu olduk. Yani sonuncu yaptılar. Aslında benim saçım tarzım olmasa da her şeyle hakkını verdiğimi düşünüyorum. Bunu izleyici görüyor zaten. 3 haftadır stratejiye karşı hep bir mücadele ettim. O yani ama bu hafta onu yapamıyorum. Yapamadım. Çünkü neden? Beni izleyip geldiler. Benim çok iyi olduğumu biliyorlar ve bana hep düşük puan veriyorlar bence. Onlar düşük verse de izleyici benim ne kadar iyi olduğumu ben kanıtladım, gösterdim. Amaçlarına ulaşamayacaklar.
Bugün en iyi saçı bence adaletli konuşmak gerekirse Öncü yaptı. Hakikaten çok güzel bir renklendirme yaptı. Hatta kendisine de bunu söyledim yayında. Güzeldi. Bence birinci o olmalıydı.
Üçüncü günde 11 puanla birinci olan takım Her iki takımda.
Şimdi onu söyleyecektim işte.
Aa, aa.
Evet. Ben dedim sana güven.
İki tane mi birinci var?
Evet.
Nasıl yani?
Yani aslında bu taraf ikinci, bu taraf birinci oldu.
Ya biz bir yer değiştirelim lütfen ya. Biz, bu tarafa biz geçelim.
Hiç sonuncu olmamıştık. Böyle de ikinci olmak varmış.
Değişik bir ikincilik oldu bu.
Evet, hiç sonuncu olmamıştık.
Sonuncu ikincilik. Evet, enteresan oldu gerçekten. Ama işte zaten yarışmada böyle bir şey. İki tane 9'ar puan, iki tane de 11'er puan var ki bu puanlar da birbirine çok yakın. Sadece arada iki sayı fark var.
Güzel bir gündü. Yani birinci olduk. Birinciliği paylaşsak da ben paylaşmayı çok severim. O yüzden birinci olduk, güzeldi.
Bugün en güzel saçı görüntü olarak Öncü yaptı, inanıyorum. Ama emek yoktu. Zor bir saç değildi. Temel olarak zaten açık bir renkti. En zor saçı biz yaptık. Siyah saçtan bir dönüşüm sağladık. Koparmadan, yakmadan ve modelimizi üzmeden. Bence birinciliği biz hak etmiştik.
Ve haftanın finalinde acaba bütün bu puanların toplamında bence bu hafta bütün puanlar birbirine çok yakın olacak diyorum. Ne dersin?
Ben 3 haftadır stratejiyle uğraşıyordum. Herhalde bu hafta uğraşamayacağım. Uğraşamıyorum. Baş edemiyorum.
Evet, o hesaplar yapılamayabiliyor.
Beyin yetmiyor, mavi ekran.
Doğru.
Resetle, resetle.
Bakalım ne olacak? Tam haftanın ortasındayız. İki günümüz daha var. Çok önemli iki gün. Bu iki günü bütün takımların iyi değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü haftanın sonunda sadece aralarından bir takım 10 bin lira nakit para ödülünün sahibi olacak. Acaba bu hangi takım olacak ve sadece bir takım aramızdan ayrılacak. En düşük puanla bize veda edecek. Bunu 2 gün sonra öğreneceğiz. Önümüzde dolu dolu 2 gün daha var. Bizden bugünlük bu kadar. Yarın yine aynı saatte Show TV ekranlarındayız. Sizleri de bekliyoruz. Lütfen bizi yalnız bırakmayın. Hoşçakalın.
Sensin. İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.